Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir Lego aldılar hediye. Bunlardan var bu arada. Stitch var. Stitch'in de pembesini almışlar bana. Evet arkadaşlar, ben size şöyle göstereyim. Şöyle kağıdımız da burada böyle yazıyordu kaç tane falan var diye. Ben de hemencik yapmaya başladım, yani dizmeye başladım. Bunları ayırdım. Şimdi birazcık bir saçımızı toplayalım. Çünkü fazla anlayamayacağım gibime görünüyor. Evet arkadaşlar, böyle yaptım bu arada. Şöyle bir kağıdımız var. İçinden kağıt çıkıyor. Şöyle kağıt. Ama ben gerçekten nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü numaralarını göstermiyor arkadaşlar. Ben numarasız bir şeyi nasıl yapabilirim? Bilmiyorum ama yapmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle üçlü legolarımız ve ay, legolar çok küçük. Yere düştüğünde bile bulunmuyor. Çok küçük. Elimin şu kadarı falan oldu. Yani bilmiyorum arkadaşlar, part 2 part 3 de yapabilirim. Çünkü ara vermem lazım. Benim yorulabilir. Evet arkadaşlar, ilk baş üçlüden başlamış. 1, 2, ikili var mı? İkili var. Şöyle ikili yapmış. Anlayabildiğim kadar arkadaşlar. Eğer anlayamazsam bilmiyorum anlayacak mıyım ama anlarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum şimdi abimler de dün Lego yaptılar. Biliyorsunuz dün de ben Lego yaptım ama Lego küçücüktü. Yani küçücüktü. Hemencik yapabildim. 10, 13 tane mi ne şey vardı, Lego vardı. Bunda bayağı bir var arkadaşlar. Burada ben yapıp geleyim.